Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ARC APO DAYI arkadaşlar. Yayınımda sürekli canlı yayın nasıl açabiliriz diye sorular geliyor arkadaşlar. Sizlere şu şekilde bilgilendirme vereyim. Öncelikle arkadaşlar 100 veya 50 arasında aboneniz olması gerekiyor diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Ve belli bir sürelerde short videosu izlenmesi ve paylaşımı gerekiyor arkadaşlar. Bu koşulları sağladıktan sonra arkadaşlar şurada abonelikler ve short videosunun arasında arkadaşlar artı işareti var. Buna basıyorsunuz chat. Burada görüyorsunuz canlı yayın, yayın, short videosu, video, canlı. Canlıya geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Şu işareti görüyorsunuz. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya başlık zorunlu diyor. Yayın başlığını koyuyorsunuz arkadaşlar. Şuraya açıklama yapıyorsunuz işte. Yani kendinizle ilgili açıklama yapabilirsiniz. İşte oyunla ilgili açıklama yapabilirsiniz. Ve etiketler yapıyorsunuz. İşte PUBG Mobile X, X PUBG işte buna benzer şekilde. Arkadaşlar kare PUBG yazıyorsunuz. Bu şekilde açıklama yaptıktan sonra arkadaşlar şurada ekran video kaydı var arkadaşlar. Görüyorsunuz bunu. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada altta oyun adı. Hangi oyunu oynuyorsanız arkadaşlar, Minecraft, PUBG, ondan sonra GTA ve buna benzer sürekli hangi oyunları oynuyorsanız arkadaşlar buradan bu şekilde arkadaşlar oyun adını ekliyorsunuz. Oyun adı ekle diyorsunuz. Şuraya ismini yazıyorsunuz. Ben mesela PUBG oynuyorum arkadaşlar veya GTA Grand Theft var, Grand var. İşte buna benzer oyunlar arkadaşlar. Siz yazdığınız oyunlar çıkıyor arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar isimleri falan her şeyi tamamladıktan sonra chat şurada açıklamaları mesela örnek veriyorum şu şekilde arkadaşlar. X arkadaşlar PUBG Mobile. İşte buna benzer hangi etiketleri yapmak istiyorsanız bu şekilde etiketleri burada yapıyorsunuz arkadaşlar. Bütün her şeyi bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şurada mesela resim ekle diyor işte. Küçük resim yükle. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şurada şu resmi yüklüyorsunuz. İşte hangi resim koymak istiyorsanız kaydet diyorsunuz. Ekranınızda arkadaşlar bu şekilde şurada o resim geliyor. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Ekran video kaydını açın diyor. Ekran video kaydını kesinlikle açmanız gerekiyor arkadaşlar. Yayında oyunu verebilmeniz için işte hangi oyun oynuyorsa onu yazıyorsunuz. Bunlar her şeyi sağladıktan sonra arkadaşlar işte yayın başlık zorunlu diyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Hayır, çocuklara özel değil. İşte evet, çocuklara özel. Siz kimlere karşı hani yapacaksınız? Yetişkinlere mi karşı yoksa çocuklara karşı mı yaptığınız yayın arkadaşlar ona göre alttan belirtiyorsunuz. İleri diyorsunuz arkadaşlar.
Şurada birkaç ipucu diyor. Ekran kaydı moduna girmek üzeresiniz. Bildirimleri, her şeyinizi alıyor arkadaşlar. Şimdi başlat diyorsunuz. Bu şekilde yayını başlatıyorsunuz chat. İşte buradan geliyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Ekran kaydınızı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda oyuna giriş yaptığınız zaman arkadaşlar. Mesela örnek vereyim. Şu anda görüyorsunuz. Bu şekilde PUBG'ye giriyorsunuz. Yayını başlat diyor. Şu yayını başlat dediğiniz zaman arkadaşlar yayın başlamış oluyor. Sizler de bu videoyu izlerken like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hemen şunu şuradan silelim. Ben de şu şekilde kapatayım. Bu şekilde de en son kapatıyorsunuz üstten X'e basarak. Görüşmek üzere canlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Akşam yayındayım chat.